Evet arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle arkadaşlar uzaya çıkacağız arkadaşlar. Katmanları gezeceğiz ve katmanlardaki hazineleri alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ama oyuncu arkadaşlar. Bu şöyle bizim başlatan araç diyemem. Çünkü ben oyunu biraz oynadım. Kendime şöyle güzel bir tane roket aldım. Kapsülümüz de normalde 10 tane 100 tane mi ne alıyordu? Ben 250 yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu çok kötüydü arkadaşlar. Bir tane alıyordu. Şimdi 20-30 tane alıyor aynı anda. Ben arkadaşlar. Bak 5 5 oluyor. Bir öncekilerde 1 1 oluyordu arkadaşlar. Daha uzun sürüyordu olması. Hadi. Arkadaşlar burasından benzin topluyoruz arkadaşlar. O benzinleri roketimize götürüyoruz arkadaşlar. O benzinlerle de ne kadar çok benzin toplarsak arkadaşlar o kadar çok yukarı çıkıyoruz. Yani güzel bir oyun. Doldu hemen yakın. Şöyle gidelim, bırakalım. Şöyle bırakamadım. Niye bırakamadım? Nasıl bırakıyoruz ya? Buradan bırakılıyordu. Acaba ben yanlış yere mi geldim? Hı, bırakmışım. Ama benim hala 250. Ben yanlış yere mi? Oo. Arkadaşlar oyunun en pahalı aracı bu arada bu. Vay, adamı doldurdu şeye bakın ya. Ben bu adamla gideceğim. Vay, robotu da varmış adamın. Bir kişi uçuyor. Bu mu? Kardeş sen gitme. Kardeş gitme. Aa, bu adam gitti. Evet, nerede? Ha arkadaşlar burada robot falan da varmış. Elmasımız sıfır ama bizim, ne yapayım? Ay ben neredeyim ya? Heh, buradaymışım. Ben yerimi şaşırdım galiba. Ha bakın arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Yeah. Ana. Anam. Şöyle açalım. Makineyi çalıştıramıyorum. Çalışsana. Heh, çalıştı. Arkadaşlar arkadan görün. 50, 55, 60, 65, 70, 80, 85. Arkadaşlar bu arkamızdaki şeyleri falan güçlendirebiliyoruz. Şimdi size onları da göstereceğim.
Hadi doldu mu? Dolmadı. 120, 200, 210 doldu. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Ben zaten bunu aldım. Bunu almadım. Bunu da almadım. Benimki arkadaşlar bu. Güzel ama değil mi? Bu da var. 5K'ya 500, 750, 1000 falan arkadaşlar işte çıkalım buradan. Zaten bizim kapsülümüz iyi. Buradan elmas alınıyor galiba. Yok. Bunlar da arkadaşlar özel güç gibi şeyler. Buradan alıyorsunuz. Geminiz havalı görünüyor. Yani çok ihtiyacımız yok. Şuradan yine gelelim arkadaşlar. Benim aldığım roket hangisi buydu? Bu falan da var yani. Güzel roketler var. Arkadaşlar bunları paraları da nasıl alıyorsunuz biliyor musunuz? Zaten şimdi göreceksiniz. Uçacağız. Arkadaşlar uçarak para kazanıyorsunuz oyundan. Arkadaşlar katmanları bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da nasıl diyeyim? Neyse arkadaşlar zaten şimdi göreceksiniz. Hadi öyle buraya doluyor, evet. Arkadaşlar gidiyoruz, hazır mısınız? Ana binemiyorum. Heh, bindim.
7, 6, 5, 4.
Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Aha paralar arkadaşlar görebilirsiniz. Şu an 100, 204, 294 para verecek bize. Benzinimiz bitmek üzere. Hadi ikinci katmana gidelim ya da birinci katmanda duralım. Ana. İkinci katmana çıktık. Vay hala da çıkıyoruz ha. Bu katmanda ben şeyi yapamam ki arkadaşlar, obiyi. Çok zor. Bayağı da gidiyorum ha. Vay 2K para verdi bize. İlk arkadaşlar şu katmanda bir duralım. Şu obiyi yapalım diyeceğim ama yapamayabilirim yani. Merdivenden çıkılıyormuş. Ben de diyeceğim burada nasıl zıplayacağım. Anam. Ay. Zor yapmışlar. Çok zor. Oho. Biraz da eğlenceli. Hayır ya. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Gemiye ışınlanabiliyor muyuz? Evet. Bakın arkadaşlar. Hadi. Olmuyor. Neyse. Hadi son bir kere daha deneyelim. Şöyle çıkalım. Vay yanımdan adam uçtu. Abi burada kaldım abi. Yardım et abi. Adamı göremiyorum.
Arkadaşlar son deneyişimiz olabilir mi? Olabilir mi? Ya araya düştüm ya. Arkadaşlar bu bir çok zor ya. Hadi. Olmuyor ki. Hayır, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Neyse ben size birinci katmanı göstereyim o zaman. Ben o birinci katmandaki ödülü almıştım. Çünkü çok kolaydı birinci katman. Allah, bulutların içine düşüyorsunuz arkadaşlar böyle. O bir de bunda bu işte. Şöyle çıkıyorsunuz işte. Kolay yani bu. Hiç zor değil. Bir kere düşmüştüm kolay deyip. O ana hatırlamak istemiyorum. Hey you ben Çulasent. Aldınız diyor bu ödülü. Tabii ki aldım ben. Çünkü çok kolay bir hobiydi. Arkadaşlar tekrar gemiye gidiyorum. Arkadaşlar buraya geçip size göstermek istiyorum. Aa arkadaşlar niye olmuyormuş biliyor musunuz? Çünkü elimizde bir şey varken hazineyi alamıyorduk. Aa bir daha deneriz arkadaşlar neyse. Aa adam buraya gelmiş. Vay helal olsun ha. Biz ne kadar beceriksiziz ya. Bir türlü olmuyor ya. E ben daha buraya geçemiyorsam. Ha, adam da düştü. <laughs> Adama becerikli dedik, beceriksiz çıktı. Şom ağzımı açtım. Oh oh, biz şimdi becerikli olduk yes. Oha. Nasıl yenelim? Adama bak ya. Adam coşmuş. Adam pro. Hadi. Hadi hadi ne olur. Oh, yes. Abi imkansız abi. Abi imkansız abi. Burada düşersem ağlarım ha. Hadi. Yes. Yes. Hadi arkadaşlar az kaldı hazineye. Arkadaşlar vallahi ben oynamayacağım ya. Vallahi ben oynamayacağım ya. Arkadaşlar olmuyor. Birinci katmandaki hazineyi de almışım. Buradaki hazineyi alamadım arkadaşlar maalesef. Allah gittim adamın mekanına uçtum ya. Adam şimdi gelir beni döver. Hadi.
Bu neymiş? 100, 500 elmas, 1500, 1600 arkadaşlar, en iyisi bu. Ama onun da elmasımız yetmez. Ya bu adam ne zaman gidecek ya? Onun sayesinde güzel katmanları görmek istiyorum. Gemim nerede benim? Gemim yok. Gemim çalmış. Gemimi çalmışlar. Hakikaten ya, benim gemim nerede? Allah Allah. Ha, buradan gemiye reset çekiliyormuş arkadaşlar. Geldi gemi. Şimdi arkadaşlar 3. katmana gideceğiz. Öyle. Robotları alamıyoruz ya. Bakın arkadaşlar, buradan geliyorsunuz. Arkadaşlar robotlara basarsınız. Ya herkes arkadaşlar robotlara basınca bakın diyor, gösteriyor size, hiç robotunuz yok. Hadi şuradan çıkalım, biraz benzin toplayalım. Ama en güzel arkadaşlar ya, severseniz devamını getirmeye çalışırım. Çünkü ben de çok sevdim oyunu. Güzel ve eğlenceli bir oyun. Hadi uçacağız şimdi arkadaşlar, uçacağız. Bu kadar yeter arkadaşlar. Koyalım benzini. He arkadaşlar, ya da kendimize bir tane yeni roket alalım arkadaşlar. Şuradan gidelim. Alabilir miyiz? Arkadaşlar alıyorum. Bu dedim aldım arkadaşlar. Çıkalım. Yeni roketimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bitirelim arkadaşlar. Yeni roket arkadaşlar. Bu oyunu severseniz size göstermeye çalışacağım. Güzel de roket aldık ama. Arkadaşlar yeni roketimiz hayırlı olsun. Arkadaşlar beğenirseniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir uçuş yapalım hadi şununla. Normalde size biraz bu gemiye bir şeyler yapıp gösterecektim. Gidiyoruz.
Hadi oturamadım. Gemi gitme gemi. Hadi. Annem. Korkuyorum. Bir. Aa, gemi çok yakıt yakıyor ha. Evet arkadaşlar, burada bitirelim arkadaşlar. Bugün sizlerle gemiyi de bir geri getirelim. Arkadaşlar bugün sizlerle katman katman gezme oynadık arkadaşlar. Gemiyle bölümleri geçme oynadık arkadaşlar. Umarım beğenip abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar kanalımıza. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.